Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar bugün işten çıktım. Saat şu anda sekize yirmi var. Bir dedim tekne avı yapayım şöyle çapar avı. Bu aralar Aliağa bölgesinde istavrit yapıyor çünkü. Dedim ben de bir şansımı deneyeyim. Aliağa Körfezi'nin içerisindeyim şu anda. Çapar yapıyorum arkadaşlar istavrit için. Biraz önce kamerayı çalıştırmadan önce iki tane istavrit aldım. Traça. Şöyle tam yenecek boy, ufak boyda. İki tane istavrit aldım. Şu anda hala deniyorum. Ufak ufak sürülere bakıyorum. Öyle sürü balığı yok ama tek tük gezenlerden avlamaya çalışıyorum. Bu arada balık bulucu Garmin C V beş. Aynı da G T yirmi. G T yirmi miydi? yirmi üç müydü? Öyle bir şey. Normalde üzerinde yirmi geliyordu. Ben yirmi üçe çevirdim sanırım. Öyle balık sürüsü arıyoruz. Ufak tefek istavrit avlayacağız. Bakalım. Balık bulabilirsek güzel. Kullandığım çaparıyı sizlere gösteririm. Şu anda aşağıda yazıyor ama hayvan yemiyor. Yo, izmaritmiş ya. Arkadaşlar çapari suyun altında ne varsa alıyor. İzmarit. Bunu da atalım. Bu balığı da aramıyoruz. Şöyle dibe indiriyorum arkadaşlar. Bir kulaç kadar yukarı kaldırıyorum. Daha sonrasında şöyle ufak ufak vuruşlar yaptırıyorum çaparıya. Çaparının köstekleri oynaması için. Aksiyon alsın diye. Geldi. Bu da inşallah istavrittir. İzmarit değildir. Öf, yine bir izmarit. Tekrar izmarit. İzmaritlerin boyları ufak. Ve de sevmediğim izmaritten. Kahverengi izmarit. Mavi izmarit olsaydı alıkoyabilirdim. Evet. Çaparıyla bir balık daha aldık. Lan yine izmarit. Bıktım bu izmaritlerden. Bir mera değişikliği yapacağım arkadaşlar. Hemen güneş batmadan. Şimdi bir tane de silikon atıyorum dostlar. Tabi biraz önce silikonun kuyruğuna vuruş geldi. Kuyruğunu yemişler. Şimdi tekneden değişik bir sistem yapıyorum. Daha önce hiç bu şekilde avlamıyordum. Böyle silikon yaptım bir tane. Hem silikon hem çaparı çekeceğim. Şöyle göstereyim. Ufak bir iğne taktım. Kullandığım silikon da neymiş bu? Şöyle, valla markasını bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey marka. İçi de farklı farklı karışık renkler var. Süt beyaz var. Böyle simli ve şeffaf var. Pembe var. Bunların içine ben doldurmuşum böyle. Aynı marka. Onu biliyorum. Renkleri karışık bir paket yapmışım kendime. Bir daha atalım. Aşağıda bir şeyler var. Markası Mutant arkadaşlar. Şurada yazıyormuş Mutant markası.
Şöyle aksiyonlar yaptırıyorum silikona. Bir balık vurdu gibi. Aşağıda da güzel bir balık da yüzüyor aslında. Bir de çaparı deneyelim. Hı. Aldım. Biraz oynatmak gerekiyor demek ki. İnşallah bu da izmarit değildir. Evet, bir tane kıraç aldık. Tam yenecek boy. Bir daha yollayalım bakalım. İşte çaparıyı düz koyarsanız arkadaşlar saldırmıyor hayvan. Şöyle indirdiğiniz zaman şöyle ufak ufak aksiyonu seviyor istavrit. Bak doldu. Aşağıda var. Bıraktı biri. Yine aldık bir tane. Şöyle bir kıraçalar arkadaşlar. Çok güzel. Bak indirdim. Oo, oo doldu doldu. Of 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 of. Çok iyi. Ya çok büyük aldım ya doldu yani. Ya, paket olmuş. Yandan yakalamış. İki tane birden. İşte sürüyü bulursanız böyle indir bindir. Keyifli bir avcılık oluyor bu. Çapar abi. Ağzından yakalamamışım, beline dolanmış çapari. Evet arkadaşlar, bir tane de silikonla aldım. Bakın. Bir kıraça. Biraz at çek yapalım bakalım. Var mı çevremizde? Dostlar şimdi Aliağa bölgesinde istavrit zamanı. O yüzden istavrit avları yapıyorum. Pek sık sizlerle paylaşmıyorum ama bu videoyu paylaşacağım. Tekne avı isteyenler oldu. İşte ise hangi sezonsa o sezonun avını yapıp sizlerle paylaşırım. Aliağa bölgesinde. Çünkü tekneyle ava gidenler de var Aliağa bölgesinde beni takip eden hobidaşlarım. Onlar da bir nebze faydam dokunur. Bakın saldırdı biraz önce. Kuyruğu koptu yine. Bana kuyruğu kopmayan bir silikon lazım herhalde. Hep kuyruktan saldırıyor normal olarak. Neyse diğer meraya gidelim. Burada çok zaman kaybettik. Seyrek balık. Orada belki farklı balıklar da yakalarız. Haydi bakalım yeni merada görüşürüz.
Evet, leylekler de geçiyor. Yeni meraya geldik. Şimdi balık arıyorum. Balık sürüleri. Bir sürü bulduk. İndiriyorum. Bakalım. Havada kararmak üzere arkadaşlar. Şöyle göstereyim güneşi. Leylekler o tarafta. Güneş battı batıyor. Evet arkadaşlar, çaparıya bindi. Bıraktı. Bıraktı. Biraz önce çaparım karıştı arkadaşlar. Yedili çaparım karıştı. Şimdi onlu çapari taktım. O biraz daha teknede zor olacak. Benim teknemin güneşli olduğu için toparlaması. Şöyle kopan çaparıyı göstereyim. İlk zaman iş yapan çaparım. Hangi nerede o? Size göstereyim diye sakladım ben o çaparının kağıdını. Çaparıcı Ahmet'in çaparısı. Beden no otuz, köstek no yirmi beş, İp no dedi. Yani A iki sim yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. A iki sim. Bununla geçen gün de güzel balıklar aldım. İstavrit, kolyoz, uskumru. Zaten biraz önce de gördüğünüz denizde ne varsa alıyor. O koptu. Şimdi farklı bir çapari taktım. Farklı marka. Bakın silikonu yine koparttırdı. Heh, çaparıya geldi. Yine bıraktı ya. Bu çaparı hep bırakıyor. Silikonlar hep koptu. Yine yakalandı. Şimdi inşallah bırakmaz artık. Aynen bu sefer üstünde. Yavaş çekelim de. Yine bıraktı ya. Allah Allah. Ne bu böyle çok nazlı vuruyor. Hemen bırakıveriyor. Şöyle arkadaşlar yirmi gram fırdönülü kurşunum var. Buradan makineden gelen klipsi taktım bir ucuna. Bir ucuna da şöyle tam bir metre köstek yine aldı. Bu sefer bırakma artık ya. Aha kupa. Çaparıya kupa geldi. Bizim de şansımız bu işte. Kupalardan yana. Kupaya bak, yeşile vurmuş. Ne gösteriyordum? Bir metre köstek bırakıyorum arkadaşlar. Bir metre köstek sonra şöyle ufak tek iğne. Ona da şöyle silikonu takıyorum. Yakaladık. Yine mi bıraktı? İnşallah kupa değildir. Heh, istavrit. Yo, kupa. Allah Allah. Kardeşim ben kupa istemiyorum.
Oha, indirdim. Direkt mi indi? Oo, bayağı da büyük. Ona bana. Ah be, bıraktı. Büyük bir şeydi ama bıraktı. Şimdi o çapari orada teknenin sallanmasıyla hareket ediyor aşağı yukarı. Yavaş yavaş takılsın. Ben de silikonla çek yapayım. Evet arkadaşlar, bu sefer aldım. At çek yaparken aldım. Deminden beri kesip duruyordu silikonumu. Güzel bir balık. Oo. Bu ne lan? Oo, baraküda. Ben de diyorum ne kesiyor. Hüü, baraküda aldım arkadaşlar. Hey yavrum hey. Bunu da tabii kesti. Hatta sarı turna arkadaşlar. Şöyle göstereyim, zaten sarı turna bu boyda oluyor. Zaman kaybetmeyelim. Tekrardan at çek yapayım. Evet, taktık, tekrardan atalım. Aslında spin oltam var teknede ama tekrardan attık. Ben kolyoz uskumru falan sandım. Vurdu, alamadım. Büyük ihtimalle kesti. Aynen. Vurdu anda kesiyor arkadaşlar yani bakın. Şöyle ışıkları da yakayım. Üzerinde herhalde. Aa, üstünde. Gezdiriyor. Bu sefer ista... Yo, yine kupa. Kupaların boyları güzel arkadaşlar. Videonun sonunda hepsini sizlere göstereceğim. Zaten aldığım çaparıyı gösterdim. Kullandığım çaparıyı. Şu anda üstündeki olan çaparıyı da birazdan göstereceğim. Şu anda kullandığım çaparı da vurgun çaparı. Kodu modu var mı bunun? Bilmiyorum. Vurgun çaparı. Ürün kodu yedi D diyor arkadaşlar. Vurgun çaparının. Şöyle. Şurada yedi D yazıyor. Buradan ekran kaydı alabilirsiniz. Ben istavrit kolyoz böyle baraküda peşindeyim. Bir yandan atçek yapıyorum. Zaten çaparı kendi kendine çalışıyor teknede sallandıkça. Evet arkadaşlar, şimdi balığa gelirken yanımda şöyle Loopborn sekiz Live Bit getirdim. Çin kurdu. Şöyle göstereyim size yakaladığım balıkları öncelikle. Bayağı bir balık yakaladım yani istavrit.
Sarı turna, kupa falan var. Şimdi saat kaç oldu? Saate bakayım hemen. Saat dokuz buçuk oldu. Çaparelere sekiz live bit takacağım. Bakalım biraz çaparelerin hızını arttıralım. Turboya basalım. Durum vaziyet nasıl olacak bakalım. Çapareler bence hızlanır balık alma konusunda. Şu anda nazlı vuruyor. Vuran bırakıyor falan filan ama bunu taktığım zaman bilmiyorum ama bütün balıklar üzerine atlar diye tahmin ediyorum. Bir deneyelim. Bir de çaparı da deneyelim bakalım. Şimdi kesip kesip ufak ufak çaparıya takacağım bunları dostlar. Ama hepsine takmayacağım. dört tanesine takacağım hem. beş tanesine takmayacağım. Bu iğneler ufakmış bunun. Bir önceki kopardığım takım, yani karışan takım iğnelere bir tık daha büyüktü. Onunla kaçırmıyordum. Bu biraz kaçırıyor balığı. Güzel bir kupa daha aldık. Oo, bayağı iyi. Diğerinden bir tık daha büyük. Evet. Evet. Takoz. Çok güzel bir kupa. Buranın yani en büyük kupaları arkadaşlar. Ağzından yemi de aldım geri. Yemi bırakmayalım. Çok güzel bir boyda kupa. Yemler kolay kolay da dağılmıyor arkadaşlar çaparın üzerinde. Hemen balığın ağzından geri alıp aynı iğneye takıyorum. Beğendim ben bu işi. Hop. İki tane birden kupa. Biri ufak ama arkadaşlar onu salacağım. Biri güzel bu. Biri ufak. Çaparıda da balık geldi. Balık biraz nazlı arkadaşlar. Dağılı veriyor. Herhalde bu sarı turnalar var aşağıda. Bir geliyor bir kesiyor. Eğer akşamüstü böyle yemli yapsaydım gün batımında yetişemezdim ama şu anda biraz yavaş seyreldi. Neyse seyrek olsun, biz de o arada at çek yapıyoruz. Ne geldi? Allah Allah, kupa geldi. Pembe silikona bile kupa attılar arkadaşlar ya. Var mı böyle bir şey ya? Silikonla, yani pembe silikonla kupa aldık. Bakın.
Bu kupanın da en kötü yeri her yerine üç harfi yapıyor. Ortasında O olan. Her yer battı. Kupaları mahvetti üstüm başımı. Evet arkadaşlar, avı sonlandırıyorum. Hemen bir tartalım. Şöyle kilogramı alalım. K G'de iki altı yüz şeyi çık. iki buçuk kilo balık yakalamışım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kovanın ağırlığı yüz gram, kova olsa yüz elli gram. Tam tamına iki buçuk kilo balık. Saat kaçta çıktım denize? yedide çıktım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. dört saat. dört saatte iki buçuk kilo balık. Çapari ile çok uğraşsaydım arkadaşlar inanın alırdım. Çapariye o yem takma mevzusunu daha erken böyle güneş battığı anda yapsaydım, daha tam hava kararmadan inanın yani kupaya yetiştiremezdim. İndir bindir kupa alırdım. Hava karardıktan sonra bu bölgede kupa kesiyor biraz şu anda bulunduğum merada. O yüzden nadir oldu kupa. Ben de daha çok çaparıyı bıraktım böyle gördüğünüz gibi sağ tarafta. At çek falan uğraştım büyük balığa. Hatta bir ara spinin falan çıkardım. Çünkü oynaklar vardı açığımda. Maket balıkla at çek falan yaptım. Hemen balığı şöyle yere dökelim ve sizlere gösterelim. Şöyle balığı dökelim. Biraz önce bayağı güzel istavritler aldım arkadaşlar. üç dört parça şöyle şöyle. Boylarını göstereyim size. Bir bunu aldım. Nerede o büyük? Şunu aldım. Bu da büyük. Böyle büyük boy. Şunu aldım. Şöyle. Şöyle şöyle arkadaşlar. İstavritler boyları güzel. İlk gündüz aldıklarım tıraçalar. Şöyle tam akşam karanlıkta aldım. Şöyle bir tane kolyoz aldım şöyle. Zaten şu sarı turna. Güzel kupalarım var. Durum vaziyet böyle. Bugün üç Haziran arkadaşlar. Tarihi de belirteyim şöyle. Dediğim gibi yemelik balığı aldım. Şimdi çaparıyı da toplayayım. Ortalığı toplayıp hemen gideceğim eve. Yarın sabah iş var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çapareleri gösterdim zaten. İkisini de. Silikonu da gösterdim. Her bilgiyi size aktardım. Siz de kanalıma bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu avluk benden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.